Siz Türkiye'nin en ünlü, en iyi isimlerinden, profesörlerinden, doktorlarından bir tanesisiniz. Acaba bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Son dönemde çok gündeme geldi. Bir takım doktorların, doktor gençlerimizin yurt dışına yerleşmesi, yurt dışında işte doktorluk yapmak için gitmesi. Sadece gençlerimiz değil tabii, başka daha hani yaşça büyükler de var ama özellikle gençlerin bunu tercih etmesi çok fazla gündeme geldi. Sizin bu konu hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Çünkü siz hiç yılmadan, yorulmadan, sizi sevenler için, halk için çalışmaya, üretmeye, kitaplar yazmaya devam ediyorsunuz. Hasta bakmaya, hasta görmeye devam ediyorsunuz ki isteseniz hiçbir şey yapmazsınız. Evinizde oturursunuz, hayatın tadını çıkarırsınız. Ne böyle bir ihtiyacınız var, ne başka bir şey ama buna devam ediyorsunuz. Çünkü hastalarınız sizin peşinizi zaten bırakmıyor. O yüzden hani bu konu hakkındaki görüşünüzü de sormak istedim. Çünkü son dönemde malum çok gündeme geldi.
Şimdi şöyle başlayayım, tersten başlayayım. Hayatın tadını çıkartırsınız diyorsunuz ya. Hayatın tadını çıkartmak, sevdiğin bir işi yapmaktır. Bu çok önemli. Milattan önce Antalya'da yaşayan 8. yüzyılda galiba Ksantus'un mezar taşında yazar. Hitabesi vardır gençlere. Der ki, sevdiğiniz bir işi yaparsanız hayat boyu yorulmazsınız ve mutlu olursunuz. Onun için ben mutluyum. Ben onun için şey değilim yani hayatımı yaşıyorum. Ve de geri bildirimlerle iyileşmiş olanlar, mutlu olanlar, bana çok dua edenler, yolda gören herkes sarılıp öpmek isteyenler yetiyor zaten. Hayatın mutluluğu budur. Sevgi, sevgi dağıtmak ve bilgi dağıtmak. Gençlerimiz için de imkanlarının çok iyi düzelmesi lazım diye düşünüyorum. Yani biz de o zaman Demirel Başbakandı. Biz de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde, o zaman ben asistanım, hangi sene unuttum tam şey olarak. Biz de o zaman maaşlarımız yükselsin diye grev yapmıştık. Şey olarak ve hocalarımız, büyük hocalarımız hepsi de nur içinde yatsınlar. Demişlerdi ki, tamam acil bakıyoruz ama yatan hastalara bakmayacağız diye grev yaptık şey olarak. Rahmetli Demirel'in başbakanlığı sırasında maaşımız yükselsin diye. O kadar düşüktü ki bizim maaşımız. Asistan olarak yani doktor olarak sabahlara kadar çalışıyoruz, hafta sonları çalışıyoruz, bayramda çalışıyoruz. Diğer memurlarla birazcık fark alıyoruz. O da 6 sene okuduğumuzun farkını alıyoruz. Okumuş olduğumuz için o farkını alıyoruz. O zaman hocalarımız demişti ki Reşat Garan, nur içinde yatsın. Ben onun asistanıydım. Profesör Reşat Garan, ordinaryüs profesördü. Dedi ki ben dedi sizin dedi grev yapmanıza karşıyım dedi. Ama arkadaşlarınızla beraber olmanız lazım, gidin dedi.
Bu dedi sizin hakkınız dedi.
Ya. <laughs>
Bu dedi sizin hakkınız ve Sayın Demirel de bunu gördü, kabul etti ve maaşlarımızı yükseltti. Onun için mesele budur. Yani hakikaten doktorluk ve hekimlik eğitimi de çok meşakkatlidir.
Zor.
Zor değil, meşakkatli.
Hı hı, evet.
Kan revan içinde çalışırız. Acilde çok çalıştım ben. Acilleri kurdum, yoğun bakımları kurdum. Yoğun bakımda çalışanları, acillerde çalışan hem hemşireleri, hem sağlık personelini, hem doktorların ne çektiğini çok iyi bilirim. Bizzat. Bizzat bilirim. O bakımdan hakikaten her türlü imkanlarının el üstünde tutulması lazım. Onu öneriyorum. O zaman kimse gitmez. Kimse gitmez. Çünkü kimse vatanından ayrı kalmak istemez. Canı, cananı, bütün varımı altında hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Oy canım hocam. Ay.
Ya kolay değil. Çünkü ben
Siz de hani hı hı, yurt dışında.
17 yıl yurt dışında çalıştım. Hekim olarak, Türk olarak ve kadın olarak ne kadar meşakkatli olduğunu biliyorum. Onun için imkanları iyi olursa kimse gitmez. Onu söylemeye çalışıyorum. Düzeltilsin, düzeltilmesi lazım.
Hocam iyi ki siz geldiniz. Ona, halkımız da sizi tanıdı. Ona Canan Hoca diye bağrına bastı. Pandemi döneminde işte çok duyduk. İşte Canan hocamız nerede, Canan hocamız nerede diye ben de aralıklarla aradım, rahatsız ettim, almak istedim de yayına ama şimdiye kısmetmiş.
Biliyorum, biliyorum. Sağ olun.
Çok böyle güzel bir program yapıyoruz karşılıklı. Sizi de duygulandırdık bu bayram gününde. Ay, sevenleriniz üzülecek.
Yani gitmek isteyen herkeste bu ızdırap vardır. Onu söylemek istiyorum.
Tabii, tabii. Hani kimse de hani güle oynaya gitmiyordur.
Memleketini terk etmek istemez. Onun için insan gibi yaşam. Çok meşakkatli bir meslek. Çok meşakkatli. Biz sabahlara kadar çok uğraştık. Can kurtarmak için, hayat kurtarmak için.
Bir de bizim doktorlarımız gerçekten çok başarılı, çok iyi.
Tabii ki, tabii ki. Şey olarak ve bu pandemi sırasında da çok sevdiğim hocalarımı, arkadaşlarımı da kaybettim. Tabii ki onun üzüntüsü de var. Ama hakikaten el üstünde tutulmaları lazım. Bitti. El üstünde tutulacak sağlık personeli. Çünkü sağlık çok önemlidir bir toplum için ve eğitim çok önemlidir.
Bir de şiddet olayları da yaşanıyor hocam bazen. İşte hani doktorlara yönelik şiddet olaylarını görüyoruz.
İşte el üstünde tutulmak demek, onlara fırsat vermemek, kanunlar ona göre, imkanlar ona göre, efendim nöbetler ona göre, maaşlar ona göre.
Evet.
Kolay bir meslek değil. Müthiş fedakarlık isteyen bir meslek. Müthiş fedakarlık isteyen bir meslek. Yani çocuklarından ayrı kaldılar, büyüklerinden ayrı kaldılar. Ben bir hafta 1970 yaz tatili, kolera salgını oldu İstanbul'da. Haseki'de o zaman asistanım ben. Haseki tedavi kliniğinde, üniversitede. Haseki'de ama şey olarak. Sabahlara kadar 250-300 hasta gelirdi, serum takardık. O zamanki serum takma da böyle çelik iğneler var. Şimdiki şeyler değil.
Evet.
Takarız oradan çıkar, takarız oradan çıkar. Hastaların ishaller, kanlar, bulantılar onlar içinde. İnanın parmaklarımız uyuşurdu serum takmakta. Dizlerimiz titrerdi. Bir hafta hiç uyumadan çalıştığımı biliyorum. Bunları biz yaşadık. O zaman kara defterler var, hasta defterleri. Onları her hastayı kaydediyoruz tabii, mecburuz kaydetmeye. İl Sağlık Müdürlüğü'nden şey geldi, bildiri geldi. Kolera yazmayacaksınız. Kolera adı geçmeyecek. Dünya Sağlık Organizasyonu'na karşı yaz ishali yazıldı. Sonra öğrenildi ki Sağmalcılar denilen bir semt vardı o zaman, şimdi adı değişti. Orada içme suyuna şey karışmış, lağım karışmış.